Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan yepyeni kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ile Can Yaman yepyeni kareler paylaştı arkadaşlar. Can Yaman'la Demet Özdemir'in muhteşem videolarıyla sizlerleyiz. Ee, çok güzel bir video sundum arkadaşlar sizler için. Ee, siz de umarım videolarımı beğenip takipte kalıp abone olursunuz. Evet arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Siz de takipte kalın. Ee, birçok videolarla görüşmek üzere gidiyoruz. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni karelerle sizlerle olacağız. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.